Ben bu fethin başkumandanı olarak payıma düşen her şeyi koymuş iken, ben gelecekteki fetihlerimizi, müreffeh günlerimizi düşleyip hazinemde bir çakıl taşı dahi komaz iken, sen ve çerilerin haklarına düşen bir payı dahi esirger mi? Bana bağlılığınız bu kadar mıdır? Eğme başını Doğan Ağa. Sana sorarım, cevap ver.
Hünkârım, biz sadakatimizi mecliste söz ile, divanda akçeyle değil, cenk meydanında can ile, kan ile gösteririz. Nitekim gösterdik de. Yiten her can uğruna, sebil ettiğimiz her damla kan uğruna ganimet hakkımızdır. Sizin kelamınız kut kelamıdır. Hakan kelamıdır. Lakin şeriatta yeri varsa da boynumuz kıldan incedir. Şehidimizin kanına halel getirmez, payımıza düşeni üleşiriz. Hünkârım, bu hususta fıkıh ne der, ben onu merak ederim.